Paralel park alanına sağ sinyalimizi yakarak ve doğru açıyla yerleşiyoruz. Paralel parktaki amacımız kaldırımın dibindeki sarı çizgi ve kaldırım arasına sağ arka ve sağ ön tekerleğimizi getirmektir. Sol tarafımızda 30 santim, sağ tarafımızda 80 santim boşluk bırakacak şekilde yaklaşıp referans dubasını gördüğünüz gibi arka kelebek camdaki Hyundai'nin H ambleminin üzerine getirince duruyoruz. İlk yapmamız gereken neymiş? Sağ sinyalle referans dubamızı arkadaki kelebek camdaki amblemin üzerine getirmek. Ayarımızı yaptıktan sonra direksiyon hamlelerine başlıyoruz. Geri vitesimizi aldık. Direksiyonumuzu ilk kıracağımız nokta park yeri neresiyse orası. Sağ park edeceğimiz için ilk önce tam sağ yaptık ve sol aynamıza bakıyoruz. Sol aynamızdan arkamızdaki kaldırımın dibindeki dubanın dibini görene kadar gelip kaldırımı görmeden duruyoruz. Dibindeki çiviye kadar gördük ve durduk. Bunlar arkamızdaki arabanın ön iki farı oluyor. İkinci direksiyon hamlemiz tekerlekleri düzlemek. Yani 1,5 tur çevirdik ve sağ tarafımıza bakarak referans dubanısını aynen gördüğünüz gibi aynanın arkasına aldık ve durduk. Son direksiyon hamlemiz tam sol. Bunu yaptıktan sonra sağ aynamızı aşağıya indiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi aşağıdaki çizgiyi görmek, tekerleğimizi görmek. Kaldırıma değecek gibi isek ya da çizginin dışında kaldıysak bir ileri bir geri kurtarma hamlesi hakkımız var içeride, bunu yapmak. Aynamızı indirdik. Gayet güzel kaldırıma değmeden çizgiye de değerek geldikten sonra ön tekerleğimizin değdiğini de aynen yuvarlağın içinde gördüğünüz gibi arabanın önünde bulunan çıkıntıyı sağdaki dubanın kaldırımın dibindeki dubanın çaprazını aldık ve durduk. Yani önümüzdeki arabanın sağ arka farı olmuş oluyor orası, o duba. Park olur onayı aldıktan sonra parkımız tamam dedikten sonra hamle hakkımız olmuyor ve onaylandıktan sonra çıkış yapabilirsin dendiğinde sola sinyalimizi mutlaka verip birinci vitesimizi alıp yine gördüğünüz gibi referans dubasını kapının ortasına, kapının açma koluna hizaladığımızda duruyoruz. Daha sonra direksiyonu tam sağa çeviriyoruz. Sola sinyalimizi tazeliyoruz çünkü çıkışımız henüz bitmedi. Yavaş bir şekilde ilerliyoruz. Orta şeride taşmadan ve sağdaki dubalara ya da herhangi bir çizgiye değmeden, sağdaki dubaların dibindeki çizgilere değmeden duruyoruz. Komisyonumuzu alarak devam ediyoruz.